Başla. EcuFast Gaziantep'ten merhabalar. Bugünkü misafirimiz Adıyaman Besni'den gelen Nissan Qashqai 2024 model. Aracımızda olmayan elektrikli bagaj işlemi uyguladık. Buton olarak kumandamızın butonunda bagaj açma tuşu olmadığı için 3 kez açma tuşuyla bagajımızı açabiliyoruz. 3 kez bastık. Gördüğünüz gibi bagajımız açılıyor. Ürünümüz Nashbox marka yetkili servis referanslı 2 yıl garantili bir ürün. Aynı zamanda bagaj üzerine yerleştirdiğimiz tuştan da yine açılıp kapanıyor. Gördüğünüz gibi aynı zamanda aracımızın sol ön tarafına yerleştirdiğimiz, şoför mahalline yerleştirdiğimiz orijinal tuştan da bir kez bastığımızda yine açılır. Aynı şekilde bir kez bastığımızda yine kapanır. Kumandadan yine açma butonumuza 3 kez bastığımızda yine aynı şekilde bagajımız kapanacak. Bu tür işlemler ve bu tür arabalar için bizimle iletişime geçip siz de aracınızın konfor seviyesini artırıp elektrikli bagaja sahip olabilirsiniz. İletişim numaramız 543 356 93 51. EcuFast Gaziantep. Hoşçakalın.